Rüyada kabadayı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kabadayı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kabadayı görmek. Kabadayı insanları çevresinden uzaklaştıran kimseye, kabadayı gibi davrandığını görmek, yumuşak ve güler yüzlü olmayı bazen önemsemeyerek hayır ve iyilik fırsatlarını kaçırmaya delalet eder. Rüyasında bir kabadayı gören kişi çevresinin sevgisini ve itibarını kazanacak, çok zor bir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.